Otobüs şeyi de al.
İki kişi geçti mi arkaya? Hayır, yardım edeyim.
Evet, Sahara Dağı virajları. Otobüs yolda kalmış. Arama kurtarma ekibinin araçlarıyla yolcuları Ardahan'a transfer ediyoruz.
Abi merhaba.
Merhaba abi.
Ee, şu an neredesiniz?
Abi şu an Şavşat'ın virajlardayız abi. Burada kaldık. Önümüzde bir tane araç kaydı. Ondan dolayı da kaptanımız durmak zorunda kaldı. E, durduk, kalkamadık aracımız yoğun kar yağışından dolayı. E, Şavşat Arama Kurtarma ekibi şu anda bizim yanımızda. Allah onların işini gücünü rast getirsin. Bize yardım ediyorlar. Misafirlerimizi yarısını e, güvenli bölgeye taşıdık. E, karayollarının şeyine, misafirhanesine.
Abi e, yolculuğunuz nereden nereye istikametiniz?
Abi Kars'tan geldik, Batum'a gittik. Batum'u gezdik. Geri döndük. Gelirken Şavşat'ın burada yoğun kar yağışı olduğundan dolayı çıktı. Aracımız çıkıyordu normalde. Önümüzde bir araç kaldığından dolayı aracımız da durmak zorunda kaldı. Durunca da kalkamadı yerinden. O şekilde otobüsü.
Otobüs otobüste kaç yolcumuz var şu an?
Otobüsümüzde normalde şu anda kırk beş kişi yolcumuz vardı. Diğer şu anda bir yirmi kişi falan yolcumuz var. Diğer misafirlerimizi Karayolları misafirhanesine e, Şavşat Arama Kurtarma ekibi sayesinde e, ulaştırdık. E, yine bekliyoruz Şavşat Arama Kurtarma ekibinin araçları ve e, ekip arkadaşları gelecekler. Şimdi bize yardım edecekler. Diğer kalan misafirlerimizi de Karayolları misafirhanesine e, götüreceğiz. Bu şekilde Allah devletimize ve Şavşat Arama Kurtarma ekibine zeval vermesin.
Teşekkürler abi.